Denizi bir, kedisi iki derler. Cennetten bir parça Foça'yı anlatanlar, yaşayanlar. Prenses dedikleri kedileriyle bilinen İzmir Foça'dan gelen haber yalnız hayvanseverleri ve Foça aşıklarını değil herkesi yasa boğdu. 10 kedinin insafsızca zehirlenerek öldürüldüğü iddiaları yürek sızlattı. Böyle vicdansızlık olur mu dedirten o haberimiz var sırada.
Bunlar benim bulabildiklerim.
Hiçbir yerde prenses denmez kediye Foça'nın dışında. Bir başkadır Foça'nın kedileri. İnsan gibidir adeta. Merdivende bekler, sohbetlere katılır, çeşmeden su içer, Foça rüzgarının okşadığı bıyıklarından keyif alır. Her teknenin bir kedisi vardır Foça'da. Sabah kaptanını açığa uğurlar, akşam oldu mu karşılar, nafakasını kapar. İşte böylesine güzel, böylesine özel Foça'dan tarihinde görülmemiş skandal niteliğinde bir haberle irkildi Ege Haber Merkezi.
Çöp toplar gibi kedi topladık akşam. Ölü kedi, evet. Ölü köpek. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir vicdansızlık olmaz yani. Böyle bir vicdansızlık olmaz. Ramazan mübarek günde.
Hayat Başkanı Profesör Doktor Huriye Kuruoğlu ve dernek üyeleri 10 kedinin zehirli kıyma yedirilerek öldürüldüğü iddia edilen 10 kedi için işte böyle isyan etti.
Kısırlaştırılıp yerine bırakılan hayvan, hiçbir sokak hayvanı insana zarar vermez. Biraz sevgi ve biraz artık yemek ve suyla bizlerle birlikte dostça yaşamaya devam ederler ve buna çok hakları var. Onların tek istediği iki lokma yemek ve ondan da önemlisi biraz sevgi.
Ölen kedileri gören Kuruoğlu gözyaşlarına hakim olamadı.
Böyle bir vicdansızlık olabilir.
Kaç tane hayvan var?
Ya ona yakın kedi, bir tane de köpek.
Ve bir kez daha haykırdılar onlara sahip çıkalım diye.
Lütfen hayvanlarımıza sahip çıkalım.
Ve telefon attığımızda Hayvanseverler Derneği Foça Şube Başkanı Profesör Doktor Sayın Huriye Şükran Kuruoğlu var. Hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar diliyorum, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz hocam. Şimdi hepimiz biliyoruz ki hayvan da olsa hiçbir canlının yaşam hakkını elinden alamayız.
Kesinlikle.
Ama ne yazık ki Foça'da inanılmaz bir olay yaşandı. Bir kap su yemek vermek yerine ne yazık ki zehirlenen kediler katledildi.
Evet, evet.
Bir daha böylesi acı olay yaşamamak adına soruyoruz size. Neden yaşandı bütün bunlar?
Bunun tek açıklaması var. Sevgisizlik, vicdansızlık, merhametsizlik. Bunu ben başka hiçbir türlü açıklayamıyorum. Çünkü sizin de ifade ettiğiniz gibi kapının önüne konan bir kap su ve birkaç lokma ekmekle bizler birlikte dostça yaşayabiliriz. Ben bugünkü basın açıklamamda da belirttiğim gibi biz bu hayvanların yaşam alanını istila ettik. Ve sonra geldik onları katlediyoruz. Yani bu vicdansızlıktan başka hiçbir kelimeyle açıklanamaz gerçekten. Yani biraz merhamet, biraz sevgi, vicdan. Yani bu dünya, bu doğa hepimize yeter. Hep birlikte yaşamayı öğrenmek zorundayız. Kesinlikle.
Peki bunu yapanlar kimler hocam?
Yani bunun peşindeyiz. Bugün meydandaki basın açıklamamızdan sonra üyelerimizle birlikte kaymakamlığa gittik ve savcılığa dilekçemizi sunduk. Aynı günde emniyetten aradılar. Yarın akşam ben ve tanık olan komşularımız, üyelerimizle birlikte ifade vermeye gideceğiz. Sanırım bu kez, çünkü bu ilk değil ne yazık ki, ben bunu da ifade etmek istiyorum bu yayınınız aracılığıyla.
Hı hı.
Ocak ayında 9 yavrulu bir köpeğimizi zehirlediler ve üyelerimiz gerçekten çok büyük bir fedakarlıkla, biberonlarla besleyerek hayatta kalmasını sağlamaya çalıştılar. Geçtiğimiz haftada profesyonel bulunan, çok nadir bulunan bir zehirle hastane arkasında üstelik de tasmalı bir köpek zehirlendi ve bir kedi aynı şekilde.
Hı hı.
Dün akşam da benim yan sokağımda kendi ellerimle topladım. Bugün de ifade ettim basın açıklamasında, toplantısında.
Evet.
Kıymanın üzerine fare zehiri koymuşlar.
Evet.
Ve o kadar acımasızca bir şey ki yani görünmesin, görüp de birileri almasın diye arabaların altlarına koymuşlar. Düşünebiliyor musunuz? Yani son derece hani adli dille
Planlı yapılmış bir anlamda diyorsunuz.
ifade etmek gerekirse gerçekten çok canice ve hesaplı planlı yapılmış bir katliam diyorum ben. Yani bu bir insanı öldürmek, bir canlıyı öldürmek, kediyi köpeği öldürmek arasında benim için hiçbir fark yok.
Evet.
Çünkü bugün de belirttim, bu Ramazan mübarek ayda Tanrı'nın verdiği canı ben sadece Ramazan ayı değil ama tüm aylarda her zaman savunuyorum. Tanrı'nın verdiği canı ancak Tanrı alabilir.
Evet.
Başka hiç kimse değil.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok acı verici bir olay. İyi akşamlar diliyorum size. Çok sağ olun.
İyi akşamlar. Teşekkür ederiz ilginiz için. İyi yayınlar.
Sağ olun.
Çok mersi.